Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Bugün Flutter'da Apple Vision Pro'yu entegre ederek nasıl uygulamalar geliştirebileceğimizi ele alacağım. Adım adım Apple Vision Pro'nun kurulumunu ve entegrasyonunu göstereceğim ve son olarak da biliyorsunuz ki Flutter'daki e, yeni bir proje oluşturduğunuzda default olarak oluşan projenin, yani Increment Counter uygulaması üzerinden e, nasıl çalıştırabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle Xcode üzerinde Apple Vision Pro'yu nasıl destekleriz, e, bu kısmı ele alacağım. Şimdi e, siz büyük ihtimalle Xcode'larınız herhangi bir kurulum yapmadıysanız burada Apple Vision Pro'yu göremeyeceksiniz. Bunun için e, zaman alacağı zaman aldığı için ben önceden indirdim. E, burada nasıl kurulum yapacağını göstereceğim. Öncelikle Manage Run Destinations bölümüne gidiyoruz, tıklıyoruz. Ve sonra buradaki şuraya dikkat edin. Simulator bölümünden burada yine siz Apple Vision Pro'yu göremeyeceksiniz. Eğer görmüyorsanız buradaki artı ikonuna tıklıyorsunuz. Sonrasında buradan en alta geldiğimizde Apple Vision Pro gözükecek. Eğer ki gözükmüyorsa Xcode'un sürümünü e, güncel olup olmadığını kontrol edin. Sonrasında e, güncelledikten sonra Apple Vision Pro'yu seçiyoruz ve burada sizin e, Vision e, O S gözükmeyecek. Bunun için de şuradaki Download More Simulator Runtimes gözükecek. Sadece buna tıkladığınızda burada e, farklı platformlar gözüküyor. Şimdi burada ben indirdiğim için bu şekilde gözüküyor. Fakat e, siz indirmediğiniz için şu şekilde gözükecek. Yani yanında get butonları olacak. Gördüğünüz üzere diskte yedi gigabaytlık yer kaplıyor. Bunun için e, burada get butonu, yani şurada get butonuna bastığınızda buradaki e, Vision O S platformu inmiş olacak. Bunu da e, indirdikten sonra gelip tekrar buraya geldiğinizde e, Apple Vision Pro'yu seçiyorum. Sonra Vision O S geliyor. Vision O S'e tıkladığınızda, Create dediğinizde sizin için burada bir tane simülatör yaratıyor. Apple Vision simülatörü. Sonrasında bunu oluşturduktan sonra burayı kapatabiliriz artık. Buraya geliyoruz. Burada artık cihazlarda simülatörde gör, e, siz de göreceksiniz ki sizin cihazlarınızda da Apple Vision Pro burada gözükecektir. Designed for iPad e, olanı seçelim. Burada da tek bir yapmamız gereken bir hala daha çalışmıyorsa, gözükmüyorsa ya da şurada Supported Destination var e, Runner'daki General bölümünde. Burada da cihazlarda eğer Apple Vision gözükmüyorsa buradan ekleme bölümüne gelip Apple Vision seçip buradaki Designed for iPad olan seçiyorsunuz. Ve sizin için buraya bir tane simülatör yaratılıyor. Sonrasında buraya geldik ve Apple Vision Pro'yu seçtik ve Run dediğimizde simulator şu şekilde açılacak. Gördüğünüz üzere şöyle bir panel karşılayacak. Ben Flutter projesini çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz üzere default projemiz geldi. Şimdi biraz şöyle özelliklerinden faydalanalım. Yakınlaştırma yapabiliyoruz aynı şekilde. Onun dışında ekranın pozisyonlarını değiştirebiliyoruz. Sonrasında döndürme özelliğimiz, açıları değiştirme.
Gördüğünüz üzere gibi e, birçok özelliği var. Şimdi biraz daha uygulamamızı biz yakınlaşalım. Biraz sola şu şekilde alsak tamamdır. Öncelikle ne yapalım bu projede? Çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Sadece kurulum entegrasyonu anlatacağım için. Ee, basit basit şeyler yapalım. Debug bölümünü kaldıralım. Sonra bir altına bir buton daha ekleyip mesela bu increment yapıyordu. Yani buradaki sayacı arttırıyor. Biz de altına bir tane buton yapıp mesela decrease yapabiliriz ki buradaki sayacı azaltabilir. Ve bir de şuradaki title'ları değiştirebiliriz. Gelelim Vision, V S Code'umuza. Öncelikle o sağ üstteki debug banner'ını kaldıralım. Debug show checked e, mode banner. Bunu false dediğimizde oradaki kalkacaktır. İsmini değiştirelim dedik. E, Flutter Apple Vision Pro Demo diyelim. Aynı şekilde bunu alalım. Hatta şöyle diyelim, Apple Demo Homepage şeklinde isim verelim. Ve burada dedik ki sayacın altına bir tane buton ekleyelim. Şöyle yapalım hatta onu. Size box vereyim bir tane. Height'ı yirmi olsun, tamam. Sonra bunun const eklememi öneriyor. Tamam, size box ekledikten sonra altına bir material button ekleyelim. On press bir tane boş callback açayım şimdilik, child'ına text atayım. Şimdi şöyle bir butonu form sayfayı formatladım. Ee, şey şöyle. Öncelikle style verelim bir tane text'e. Color'ını beyaz yapalım. Butonun rengini, color'ını purple yapalım. Tekrar formatladım. Buton oluştu. Bir de shape verelim butona. Rounded rectangle border. on border radius verdim. Radius verdim. Sonrasında başka ne ekleyebilirim butona? Ha, şimdi butonun callback'i var. Ee, bir tane şurada increment counter metodumuz vardı. Onun aynısının aslında bir tık değiştirip yazacağım. Buna dedim ki decrease counter, arttırmak yerine azalt diyorum. Hatta şöyle bir tane de senaryo yapalım. Sıfırdan küçük olursa azalt. O zaman diyorum ki counter küçüktür sıfırsa, pardon, sıfıra eşitse return yap, yani aşağıya devam etme. Ya da şöyle yapabiliriz. Bunun diğer yazılımı nasıldır? If büyüktür sıfırdan, o yok, büyüktür sıfır olacak, aynen doğru. Büyüktür sıfır ise öyle azalt diye dersek if'in içine girmiş olacak. Yani counter'ın sıfırdan büyük olma durumunda sadece o zaman azaltacak. Ee, increment counter'a bir şey yapmamıza gerek yok. Ve bu metodu gelelim bizim callback çağıralım, decrease counter diye. Bu şekilde yaptığımızda bir çalıştıralım projemizi. Replace diyorum. Vision Pro'ya geçiyorum.
Evet, projemiz çalıştı. Gördüğünüz üzere text değişti. Şuradaki banner kalktı. Sonrasında bir buton geldi. Biraz yakınlaşalım buraya. Daha iyi görmemiz açısından. Mesela decrease sıfırdayken bastığımızda herhangi bir değişiklik yok. Çünkü sıfırdan aşağı inmiyordu. Şu an arttırdık, decrease yaptık, azalttık şeklinde. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, Xcode üzerinde Apple Vision Pro'nun entegresini, kurulumunu gösterdim. Ve Flutter projesiyle de ufak tefek denemeler yaptık. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.